Sormuştum ve şimdi Sayın Hanımefendiden o öğrenciye ödülünü vermelerini rica edeceğiz. Hep beraber öğreneceğiz. Kendisinden öğrenelim. Sizin bir tahmininiz var mı? Önce salondan alalım. Peki. Ben sizler son kez düşünürken Durugöl İlköğretim Okulu beşinci sınıf öğrencisi Şefika Güney'i davet ediyorum huzurlarınıza. Gelmiş bile. Şu mikrofonu da alalım. Şefika bize okuma macerasını anlatır belki. Hoş geldin Şefika, tebrik ediyoruz. Bir tahminleri alalım. Ne diyorsunuz? Kaç kitap okumuştur bir yılda? Ne kadar? iki yüz otuz, beş yüz, başka? on beş. Bir yıl üç yüz altmış beş gün, her gün bir kitap okuyorsa üç yüz altmış beş. Peki cevabını Şefika'dan alalım. Sayın Valimizi burada bekletmemin sebebi Şefika'ya valilik olarak bir ödül verdiler. Bir yılda en fazla kitap okuyan öğrenci ödülünü. Ardından Şefika o sayının üzerine çok büyük bir sayı daha ekledi ve Sayın Hanımefendinin ödülünü de hak etti. Bu yüzden Sayın Valimiz de burada bizimle birlikte. Şefika, şimdi senden kaç kitap okuduğunu öğrenelim.
Ben bir yılda iki yüz seksen beş kitap okudum.
iki yüz seksen beş. Daha sonra
Daha sonra bugüne kadar da bir yüz kitap daha okudum. Böylece üç yüz seksen beş kitap oldu.
ne zamandan bugüne yüz kitap?
O iki yüz seksen beş kitabı bitirdiğimden bu yana.
Hangi aylarda onlar?
Ya ayları tam bilemiyorum.
Bu sene ama.
Ama bu sene evet.
Tebrik ediyoruz. Bize kitaplarla ilgili düşünceni söyler misin? Seni bu kadar çeken, bu kadar kitapların içine iten sebep ne? Ne buluyorsun kitaplarda?
Ya ben
Salondaki seyircilerimize bunu anlatırsan.
ben kitap okurken yani genellikle başka bir şey düşünemiyorum. Çünkü okuduğum kitaplar beni o ana sürüklüyor. Yani kendimi konunun içindeymiş gibi hissediyorum. Yani farklı duygular içinde oluyorum o zaman.
Tebrik ediyoruz seni.
Teşekkürler.
Diğer arkadaşlarına da bir mesaj ver buradan. Seninle aynı yaş, yaşta olan ve bundan sonra önünde çok uzun bir hayat olan miniklere.
Ben bütün arkadaşlarıma bol bol kitap okumalarını tavsiye ediyorum. Kitap okumak yani her alanda başarınızı arttırır diye düşünüyorum.
Tebrik ediyoruz. Çok doğru.
Ve saygıdeğer konuklar, Sayın Hanımefendi Hayrünnisa Gül şimdi Şefika'ya ödülünü verecek. Evet, çok doğru bir yarış da başlatmış oldu. Sizden duyalım bunu. Gerçekten çok güzel bir şey. Belki de bunu bir proje haline de getirebiliriz, öyle değil mi? Bu projenin bir parçası da olabilir.
Aramızda üç bir rekor kırdı gerçekten bugün. Diğer çocuklara da örnek oldu. Umarım bundan sonra çok tatlı bir yarış başlayacak sizde. Değil mi? İnşallah ödüller çoğalacak Şefika. Sayende. Sen rol model oldun herkese bak.
Efendim, müsaadenizle ben e, Şefika'yla bundan birkaç ay önce bir restoranda karşılaştım tesadüfen. Anne babasıyla yemek yiyordu. Bu yemek siparişi verip o beklediğimiz süre var ya, on beş yirmi dakika. Şefika'yı o bekleme sürecinde dahi kitap okurken gördüm. E, işte ne kadar çok nasıl kitap okuduğu buradan anlaşılabiliyor.
Tebrik ediyoruz ve şimdi ödülünü takdim edecekler Sayın Hanımefendi Şefika'ya.
Birkaç tanesini örnek ver. Birkaç tanesini okuduk etkilendim.
Ben Muzaffer İzgün'ün kitaplarını çok seviyorum. Hmm, Bu aralar Namık Kemal'in İntibah diye bir kitabını da okumuştum. O da çok güzeldi. Aslında ben her türlü kitabı seviyorum yani ne verirlerse okuyorum.
Ve şimdi Şefika ödülünü alacak. Şöyle tutalım.
Gerçekten çok güzelmiş. Ödülüne baktıkça hep bugünleri hatırlarsın ve umarım okuduğun kitaplar kat kat artar. Seni ileride inşallah çok başarılı, okuduğun kitapların sana yön vermesiyle çok güzel yerlerde görürüz. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Çocuk doktoru olmak istiyorum ama yanında yazarlık da yapabilirim.
Evet, şimdi ödülünü alabilirsin Şefika. Ben alayım mikrofonu. Şöyle yapalım. Basın mensubu arkadaşlarımız da buradan da bir fotoğraf almak istiyorlar.
üç yüz seksen beş kitap.
üç yüz seksen beş kitap hakikaten büyük bir rekor. Kırılması zor bir rekor gibi görünüyor ama rekorlar da kırılmak içindir. Belki de sen kırarsın yine. Değil mi Şefika?
Belki, evet.
Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ödüllerimiz devam ediyor Şefika'ya. Şöyle basın mensubu arkadaşlarımıza doğru da bir dönersek bu ödülü de Şefika taşıyabilecek misin bu ödülü? Biraz fotoğraf için taşıyalım. Hadi bir gayret.
Zaten kazanacağımı düşünmemiştim. Düşüneceğimi düşünmemiştim.
Ama daha nice ödüller gelecek eminim.
Yani gelir belki. <laughs> Yani bilmiyorum şu an.
Tebrik ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Sayın hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz bu güzel gün için. Çok sağ